Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok yeni bir videoyla karşınızdayım. Kutu açılımı. Ee, başlıklarına gördüğünüz gibi Tesla Cybertruck açacağız. Ee, uzun zamandır video atmıyordum. Şimdi attım. Ee, ilk önce paket tanıtımı yapalım. iki bin yirmi iki, e, iki bin yirmi ikiden bir araba. Ha, odaklansın. Ha, evet, iki bin yirmi ikiden Tesla e, şeyi var. Lisansı. kırk dokuzuncu araba iki yüz elli arabadan. Ee, Heavy Hot Trucks'tan üçüncü araba. Altta Tesla Cybertruck. Arkasında karınca duası. Ee, Segrança falan. Saçma sapan şeyler var. Arabanın gösteri. Biliyorsunuz ki ben kutuya zarar vermiyorum. Ee, bıçakla şu şey plastiğini açıyorum. Ben bu çok sürecek. Hemen videoyu durup, durdurup açıp geliyorum. Açtım. Ee, hemen şöyle açtım. Bu arada arabanın tam olarak görseli böyle. Arabayı hemen inceleyelim. İlk önce altından başlayalım. Şöyle yapalım ki odaklansın, yaklaştıralım. Hemen biraz şey yapacağım. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Arka planı şöyle düzenledim. Paketler falan da kapladım. Altından başlayalım. Tesla Cyber... Ya neden odaklanmıyor? Heh, Tesla Cybertruck yazısı. Ee, şurada saçma sapan bir yazı var. on bir seksen altı M her arabada diyor. iki bin yirmi Maddalı yazıyor. Hot Wheels logomuz. Made in Malaysia. Yani Malezya'da üretilen bir araba. Tekerleklerine gelelim. Tekerlekleri benim pek hoşuma gitmemiş gibi olabilir ama Hot Wheels'ta farklı bir tekerlek olduğu için biraz da hoşuma gitti. Şimdi üstüne gelelim. Üstü bayağı güzel. Şurada bir tırtık var. Çok iyi. Çok rahat. Ee, şöyle sunroof'u var. Normal cam var. Önde farı var bu arada. Ee, çift kapı. Yani dört kapılı. Aile arabası gibi. Elektrikli aile arabası. Hmm, şöyle. Zamak gibi bir rengi var. Zamağı da bilirsiniz. Arkada yine stop lamba detayı var. Az da görünse de yine de var. Şöyle bir araba. Heavy Hot Trucks serisinde. Şimdi bu arabaya yeni bir şey başlatıyorum. Bu arabaya on üzerinden puanınızı yoruma yazın. Güzel bir araba. İyi yani. Bu arada şurayı da bir düzelttim. Şuraya yeni geldi. Şuraya yeni geldi. Burger King e, serisinden bir araba. Bu arada şu altı da şöyle bir düzenledim. Çok düzenlemedim de. Yani düzenledim diyebilirim. Şu araba da yeni geldi. Mesela arkadaşım vardı. Çok paslı. Ee, Audi R S beş Coupe.
Heavy Turbo serisinden. Başka yeni kalanlar bir de şu ikisi. E, Ford Torino Grand Sport ve Chevrolet S S. Başka bir şey yok. E, hemen şu Tesla'ları bir çıkartıp karşılaştırma yapmak istiyorum. Şurada bir Tesla vardı sanki. Burada. Model, Model S. Eski bir araba olduğu için biraz şey. Hmm, şunu biraz indirmem gerekiyor sanırsam. Şu var. Bir de şu onlu setin içinde şurada bir Tesla'mız var. Model üç. Onu da yine arkadaşım vermişti. Hemen alıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Aldım. Pardon. Bunu geri bırakalım. Videodan sonra ben onu yerine geri koyarım. Allah bismillah. Şu Audi'yi bir yerine koyalım. Ya arkadaşlar çok ama çok ama çok özür dilerim. Neyse Tesla'larımızı yerine alalım. İyi ki bir karşılaştırma yapacaktık. Tesla yani farklı bir, yani Cybertruck farklı bir görünüşe sahip. Şöyle kayalım. Bayağı da iyi durdu orada. Tesla Model S'te yine aynı karşılaştırmalarımıza bakalım. Şimdi burada aslında şunları bayağı bir varmışçasına sayın çizildi. Burada en sevdiğim özellik bu, bu. Yani Model üç oldu. Bir de ben oval kasaları, yani böyle kasaları severim. Aynı zamanda bunu da seviyorum da pek hoşuma gitmedi bu Cybertruck. Bu diyorum yine iki artı iki. Burada gördüm. Bunu zaten siz anlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Direkt Model üç buradan da puan aldı. Üstten bakınca yine Model üç. Tekerleklerden yana yine Model üç. Kapı falan yine Model üç. Renk olarak ama ne diyeyim yani, renk olarak tabii ki de Model üç. Kasa olarak yine sevdiğim için bu. Dekaller yanından biliyorsunuz zaten. Cybertruck bize bay bay diyor. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın.